Bak kadınını, çocuğunu, gencini, yaşlısını, herkesin hayatını garanti altına almamız lazım. Ya Avrupalı senden benden akıllı mı kardeşim? Hepiniz, hepimiz gittik gördük. O insanların bizden çok üstün farkı var mı? Ben Allah aşkına böyle bir fark göremediğim gibi Türk milletiyle de mukayese ettiğim zaman çok affedersiniz biraz daha da geride görüyorum. Yani bunu hakir görmek mantığıyla konuşmuyorum. Olayın aslı da bu. Ha biz insanımızı, onlar işsizlik maaşı veriyor. Efendim bir işsiz insanına maaş veriyor. Devlet onu garanti altına almış. Bak elbette olacak. Devlet budur zaten. Büyük devlet olmanın gereği de budur. Ha biz efendim kadınlarımızı emekli edeceğiz. İşçilerimize liyakati nispetinde, yani lüzumu kadar maaşlarını vereceksin. Adam elindeki fileyi dolduramıyor, evine boş gidiyorsa bunun aldığı maaştan da bir şey olmaz. Yani efendim gününü gün etmek değil, hakikaten kazandığına inanmak gibi bir duruma onu getirmemiz lazım. Memurumuzu, emeklimizi, çiftçimizi, hülasa sanayicimizi, herkesi belli bir seviyeye devlet olarak taşımamız lazım. Bunun faydası nedir? Bakın ekonomilerde ihmal edilen büyük bir husus var. O da pazar olma hususu. Yani siz üretebilirsiniz ama ürettiğinize cebinde parası olan insan müşteri olmadığı müddetçe üretiminizin kıymeti olmaz. Şimdi bu üretimi yapacak efendim insana pazar bulacaksınız. Bu pazarı bulduğunuzda da devlet gelirini alacak vatandaşı buldu demektir. Niye? Kendisine pazar bulan insan efendim ürettiği mamulünü rahatlıkla pazarladığı için kazancı da rahat olacak. Rahat kazandığından da çekinerek değil, severek devletine hizmet etme aşkıyla vergisini verecek. Kısaca demek isterim ki 7'sinden 70'ine bir defa oturmaya artık paydos deme vaktidir. Herkes ayağa kalkacak. Çalışacağız. Kendi efendim mesleklerimizde çalışacağız. Mesleklerimize imkan tanıyabilmek için devleti iktidar sahibi yapacağız. Artı kaynaklarımızı devreye koyacağız. Bütün bu kaynakları devreye koyarken de adilane bir şekilde milletin huzurunu temin edecek efendim ölçüleri korumuş olacağız diyorum efendim. Bir de burada mesela bakınız dış ticaret açığı diyoruz. 30 milyar dolara çıktı. 30 milyar dolar. 24-23 milyar dolarken kriz çıkmıştı. Demek olan kriz şu anda gizleniyor.
Ve cari işlem açığı da aşağı yukarı 12 milyar dolara bağlı oldu ki kim nereden hangi ekonomist bakarak buna iyi diyorsa onun aklına şaşmak lazım yani. Böyle iyi olmaz. Ecel yatağında efendim son nefesini bekleyen hasta gibi o duruma geldi. Allah encamımızı hayır eylesin.